Eşim çocukların önünde sevgilisiyle zina yapıyor diyen adam canlı yayında anlattıklarıyla herkesi şoke etti. Esra Erol'a katılan Mustafa Dağlıoğlu eski eşinin çocuklarını kaçırdığını, anneleri Pınar ve sevgilisiyle yaşayan çocuklarının hayatından endişe ettiğini söyledi. Mustafa Dağlıoğlu canlı yayındaki zina iddiası ise şaşkınlık yarattı. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. Esra Erol'a katılan Mustafa Dağlıoğlu, karım Pınar, velayeti bende olan çocuklarım Eda ve Hasan'ı kaçırıyor iddiasıyla yardım istedi. Eski eşi Pınar için bu kişinin hayatı yalan, buna ben anne diyemem diyen Mustafa Dağlıoğlu, işi gereği il dışına çıktığı zamanlarda eşinin eve erkek aldığını küçük kızı Eda'nın attığı ses kaydıyla öğrendiğini paylaştı. Kızının anlattıkları karşısında hayatının şokunu yaşayan Mustafa Bey, 2 gün içinde eşine boşanma davası açtığını söyledi. Mustafa Dağlıoğlu'nun eski eşi Pınar hakkında ortaya attığı iddialarda bir hayli kan dondurucu. Eski eşi Pınar, sevgilisi ve çocukları Eda ile Hasan'ın birlikte yaşadığını anlatan Dağlıoğlu, evin içinde çocukların önünde uygunsuz hareketler yapıldığını söyledi. Evin içinde silah sıkma var, alkol masaları kurulması var ifadelerini de ekledi. Evde yaşayan insanlar bıçakla geziyor. Evde bir çocuğun göremeyeceği her şey yaşanmış dedi. Çocuklara bıçak çekildiğini, şiddet uygulandığını anlatan Dağlıoğlu, anneleri tarafından çocuklarının odaya kilitlendiğini ve sevgilisiyle birlikte çocukların görmemesi gereken şeyler yaptığını aktardı. Bu iddiaların ardından da Pınar'ın annesi yayına bağlanarak Mustafa Dağlıoğlu'nun iddialarını yalanladı. Mustafa'nın annesi üst katta oturuyor. Annesi hiç mi bir şey görmemiş? Namuslu bir erkek karısını bu duruma bırakıp gider mi dedi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz.